Tut açık. Bak oradan tutun. Tutun oradan.
Tut orada Defne gibi yap hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi. Aferin.
Hadi.
Hadi hadi evet ipi tut ipi. Çıkarsın, başarırsın sen hadi.
Hadi güveniyorum. Bak.
Zıplama, bırak hadi çık. Bak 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 arkadaşlar nasıl yapıyor bak.
Hadi Defne. Hadi şimdi çık.
Koş koş Miray koş.
Hadi Simay.
Hadi. Simay hadi. İtekleyin şunu arkadan. Miray itekle Simay'ı.
Hadi.
Miray hile yaptın, ortadan başladı. Dur Zeynep ablan gelsin de seni iteklesin.
Bak tutun şuradan. Şuradan tutun. Hadi geç.
Zeynep itekle, Simay'ı itekle, yardım et.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Ay çıkamadım.
Çocuk kesin aşkım.
Hadi.
Hadi, hadi atla Zeynep. Atla.
Dur. <laughs> Kız ne yapıyorsunuz üst üste, bekleyin. Simay.
Açın, açın. Ne yapıyorsun?
Ay Allah'ım ya. Miray nerede ya? Miray.
Anne çok zor.
Geç geç geç. Ay çok zor diyor ya. Hadi. Geç aralardan geç. Nereden geç? Hadi geldin, bravo. Sen geç, ben bir Simay'a bakayım. Simay çıkabildi mi?
Dur bekle ben çıkartacağım. Yok yok.
Aa, Zeynep.
Zeynep çık hadi.
Zeynep tut onun elinden. Simay demin iyi çıkmıştın.
Dur aşkım şimdi çıkartacağım. Bir, iki, üç.
Gerçekten zor mu ya orası?
Hadi çık.
Ze
Zeynep tut şu çocuğu Zeynep.
Zeynep tuttu. Ay Allah'ım ya. Hadi. Sonunda başardım. Nerede? Kız geri arkaya niye düşer? Dikkat et.
Hadi atla.
Atla Simay, korkma. Kız arkaya gidecek çocuğun.
Zeynep.
Gel Simay atla. Zeynep yardım et Zeynep.
Çok kayıyor.
Hadi git dur Zeynep. Simay burada kaldı.
Gel aşkım.
Aa, Miray git baştan başla Miray. Biz de yapalım ya. Çok eğlenceli. Hadi bekliyorum. Tamamlayabilecek misiniz? Hadi.
Eyvah.
<laughs> Nerede bizimkiler nerede?
Geliyor.
Simay nerede? Simay arada kaybola geliyor.
Aa şurada.
Hadi. Haydi kızlar devam. Aho! Yavaş üst üste düştüler. Birbirinize çok yakın gitmeyin hadi. Ay! <laughs> Kendini atıyor ya. Hadi Miray hadi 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 Simay senden hızlı bak. Bravo.
Simay.
Defne nerelerde ya? Hadi şimdi bir de diğerine geçelim hadi.
Tamam.
Hadi hadi Miray tamamla burayı, bitir. Aferin kazanan Simay.
Gel ben seni şuraya atlatayım. Gel gel.
<laughs> Gel. Gel burada ne varmış gel. Miray gelin hadi.
Atlayayım mı?
<laughs> Ne ya? Ay burada çok yüksek. Ay.
Ay bura yanıyor.
Çok sıcak. Miray da geldi mi?
Aa Miray burada.
Miray hadi kızım. Fırla.
Gel aşkım buradan gel gel.
Gel şu arada yer var gel.
Gel gel.
Miray nereye gidiyor? Miray?
Güzel buralar.
Defne ne? Ay Simay mı düşüyor?
Aa Zeynep düştü.
Simay da düştü herhalde. Simay nerede? <laughs> İkiniz birden düştünüz. Dikkat edin bak buralar tehlike. Ay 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 çocuklar yavaş. <laughs> Hadi hadi geçin şu aralardan hemen. Geç Simay. Geç. <laughs>
Gel aşkım hadi tırman.
Ay evet zorlu yere geldik. Tırman. <laughs> Çık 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 hadi. Yardım ediyor ablan bak Seboş abla. Tut. <laughs> Gel gel. <laughs> Çocuk yuvarlanacak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu nedir ya? Ay. Miray hadi kızım.
Dur beş dakika şuraya oturayım. Ay burası.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Ay. İpe takılacaktık, dikkat et.
Hadi yapabilirsin.
Hadi Simay'ı bekliyoruz. Çıkabiliyor mu Simay?
Yok yok ben
Zeynep'e bak. Zeynep Simay'ın elini de tut.
Bak yavaş yavaş yapıyor. Gel buraya.
Nerede ya? Miray da gelmiş. <laughs> Miray Simay'a yardım et kızım, bir üstüne düşer. Hadi Simay. Simay tırman. Çıkamadın mı? Miray bir çık bakalım annem. Bak bak şuradan koşarak gel Miray. Miray.
İşte yanar, işte yanıyor.
Hadi az kaldı hadi. <laughs> Bir daha yap Simay, koşarak gel.
Defne yavaş.
<laughs> Hadi.
Bir çok
Hadi Simay, Miray, Defne en önce kim çıkacak oraya? Ay. <laughs> Hadi. Ay. Defne çıktı bak hadi. İkinci kim olacak? Miray sıkı tut Miray. Hadi. Çocuklar. <laughs> Çocuğu.
Defne buraya gelsene.
Hadi.
Allah.
Simay. Bitti. Bitirdik. Aferin. Dur şimdi ablanı da bekleyelim. Bakalım kim geldi. Miray. Kızım yanlış yerden geldin. Ne yaptı? <laughs> Hile yaptın. Sen var ya sen. Zıplayın bakayım bir. <laughs> Hadi bir de buradan tırmanmaya çalışın. Şu ortadakinde oynadınız mı? Şuradakine. Hadi oraya geçelim. Gel bak Defne de geldi. <laughs> Hadi gelin bu tarafa. Gel.
Aa, çok zor.
Hayır zor değil hadi.
Anne, anne bekle.
Hadi fırla. Fırla çabuk. Çok mu sıcak? Bakayım. Yok ya o kadar değil. Hadi ayağını kaldır geç. Simay nerede? Aa, sen oraya mı gittin? Çıktın mı? Aferin sana hadi. Ge- geliyorum yanına ben hadi. Huu! <laughs> Aferin sana kızım hadi. Simay. Simay göremiyorum seni. Ah! <laughs> Gel buraya. <laughs> Hadi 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 bakalım. Simay bu taraftan başladı. Miray oradan hadi. Hadi Miray. Miray sen mi bitireceksin Simay mı? Aa Simay bitirmiş bile. Aferin. <laughs> Simay çok hızlısın. Hadi çık bakalım. Dikkat et hadi. <laughs> Aferin sana. <laughs> Kaydın mı? Hadi geç devam et.
Nida. Bak kardeş düştü. O yüzden kardeşine dikkat et. Çok kocaman.